Yeni bir günden merhabalar. Kalktık, kahvaltımı hazırladım. Hazırlandı. Şimdi onları yolcu ediyorum. Bırakamıyor da beni, bırakamıyor da. Hadi görüşürüz.
Uygun mu topladın?
Bugün bayağı güneşli hava, iyi güzel. Ama benim hiçbir şey yapasım yok. Evde birkaç tane daha Noel Baba yaparım. Belki bir ara spora giderim. Sonra zaten tanemin gelme zamanı oluyor. Temizlik falan derken gün nasıl geçiyor anlamıyorum. Tablomu yapacağım diyorum. Bir türlü elime alamıyorum tabloyu. Çünkü gün yetmiyor bana. Giremedi, bir türlü giremedi. Hadi gir. <laughs> El sallarken yanlışlıkla çekmişim. Evet arkadaşlar, ben
Neyi?
motosikletten düştüm. Parkta acile getirdiler. Ama e, çok şükür e, bir şey çıkmadı, sadece kolumda, kalçamda ve e, bacağımda ezik var. Ezikten dolayı aşırı derecede ağrı yaptı.
Şubat'ta şey,
Eşim geldi. Birazdan çıkarız. Ben çıktım. Biraz ağrılarım var. Ee, ağrı kesici verildi. Ee, Erkan şimdi eczaneye gitti ağrı kesici almaya. Tanem de anneannesindeydi. Ee, benim evin anahtarı motorda kaldı. Motorun anahtarı da e, Baran aldı. Şimdi e, Erkan dedi annene geç, oradan alırım ben seni dedi. Anneme geçeceğim. Ama diz kapağım çok ağrı yapıyor. Şimdi ilaçlarım geldiği zaman akşama doğru herhalde e, doktor dedi ağrısını çok hissedersin. Ama Allah şükürler olsun verilmiş sabah sadakam varmış. E, Allah beterinden korusun. Sadece ezikle atlattım. Ezikle kurtardım. Çok şükür Allah'a. Yani iyiyim. Genel olarak iyiyim. Evet.
Evet. Bebeğim hazır. Şu an canım çok yanıyor. Toparlıyorum. E, çünkü dizimde ve bazı bölümlerde eziğim var ama e, tanemi kıramadım. Oturduğum yerden şöyle bir bebek yaptım yine. E, okuldaki bebeği sanırım patlamış herhalde, öyle söyledi, su şişesi. Bu da su şişesi ama inşallah daha dikkatli of olur. Bu şekilde tanem uyuyakaldı. Ben bebeği tamamlıyordum. Böyle bir bebek hazırladık.
Arkadaşlar bu su şişesi. Şöyle göstereyim. Evet. Ay, Noel babanın yanına gitsin. Evet. Şöyle göstereyim. Biraz pelerini uzun olmuş ama olsun, idare ederiz. Bebeğimiz bu şekilde. Noel babam da burada. O da su şişesinden. Evet, merhabalar. Bakın biz ne yaptık tanemle beraber. Bunun videosunu çekmedim ama bir dahakine bir tane daha yapacağız. Onun videosunu çekeceğim. Şöyle göstereyim. Buralar biraz battı ama. Bu şekilde bir Noel Baba yaptık. Su şişesinden şöyle göstereyim. Bu su şişesi. Noel Babamı böyle köşeye koydum. Tabii bitmedi. Şuralara düğme yapasım var. Düğme yapacağım. Bir de elleri var yapılacak.